Canım günaydın. Ee, kahvaltı yok, göremedim.
Allah Allah ya, nasıl yok ya?
E, yok ya, her zamanki yerinde yok.
Çok şaşkınım ya, ben kahvaltı kendiliğinden iniyor diye zannediyorum. Ben mi hazırlıyormuşum her sabah kahvaltıyı ya?
Ya çay suyu bile yok.
Bende de can suyu yok artık. Yapamıyorum vallahi.
Hayatım hiçbir şey ütülenmemiş. Ben ne giyeceğim?
Ne bileyim, yat üstüne düzleşir ya. Halının altına koy. Ben kalkmamak için buraya damacana bile koymuşum. Suyu buradan alıyorum.
Ya Allah aşkına yazlık çorap bulamıyorum ben. Hep uzun uzun yünlü çoraplar.
Ben çok üzüldüm ya. Vallahi çok üzüldüm ya. Alıştınız tabii. Çoraplar nerede? Yemek nerede? Kahvaltı nerede? Çın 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 çın. En sonunda çın bak. Beynime vurdu. Beynime vurdu, ben akıllandım. Ne güzel ya, yürüyen, işleyen bir düzen var. Her şey yapılıyor. Bir tane teşekkür yok ya.
Allah Allah.
Ne kadar alıştınız ya. Teşekkür ediyorum de bakalım ya, ağzından çıkabiliyorum. Bak iki kelime ya. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Bak ne kadar güzel söylüyorsun. Bak bak ağzından ne güzel çıkıyor ya.
Teşekkür ediyorum.
Aynen bunu yapın. Bundan sonra adım başı teşekkür bekliyorum. Bu evde ne yapıyorsam adım başı. Bak kaktüs almışım bak. Görüyor musun kaktüsü? Ayda bir su istiyor. Anladın mı? Hepinizden az emek istiyor. Gül gibi de açıyor orada. Gördün mü? Kaktüse bakın, ders alın. Bitti. Yeter. Yeter artık canım. Ben de ben de dişiliğimi yaşayayım ya biraz. Yeter yani. Bu da bir dişi ruh yani.